Şanlıurfa Barosu avukatlarından e, Avukat Hasan Murat Umut. Yaklaşık altı yıldır mesleği icra ediyorum. Son günlerin bir sıkıntısı değil. Bu e, yaklaşık beş altı yıldır bir telefon dolandırıcılığı e, adını verdiğimiz bilişim sistemleri kullanılarak e, nitelikli dolandırma suçu bir e, ivme kaydetmiş bulunmakta. E, tabii bunun belli başlı nedenleri var. Döneme göre e, değişiyor. Tabii bu durumda dolandırıcıların bu işi yaparkenki yol ve yöntemleri de e, bir takım değişiklikler arz edebiliyor. Dönemin koşullarına göre onlar da kendilerini e, revize ederek, e, yöntemlerini değiştirerek yollarına devam ediyorlar. Tabii son günlerde bu işin biraz daha artmasını ben hani ekonomik nedenlere bağlıyorum. Kolay para kazanma umuduyla, vergisiz kazanç düşüncesiyle, saikiyle insanlar böyle bir yola girebiliyorlar. Şimdi bu nitelikli dolandırıcılık suçunda tabii belli başlı yöntemler var. Bunlardan en bilindiği kendisini savcı, polis, e, kamu görevlisi olarak tanıtıp e, karşıdan rüşvet isteme yöntemiyle e, kişilerin paralarını ellerinden alma yöntemi. Bir diğeri de örnek veriyorum işte paranı getir ben kripto borsasındaki işte şu şu şahıs paranı getir ben kullanacağım, onu değerlendireceğim ve sana çok yüksek bir kazanç vaat ediyor. Sen de paranı götürüp yatırıyorsun adamın hesabına. Adam daha sonra kayıplara karışıyor. Üçüncü bir yöntem var. Öncelikle kişinin Instagram hesabı ele geçiriliyor ve e, çekiliş kazandınız. E, iPhone'un on üçü şu kadar paraya e, alma hakkı kazandınız. Şu linke tıklarsanız işte size hediye göndereceğiz diye. Akla hayale sığmayan bir takım vaatlerle kişilerin yine banka hesapları ele geçirilebiliyor. E, yine bir yöntem var. Bu son zamanlarda Urfa'da da ben karşılaştım bundan. Bir takım internet sitelerinde e, jigolo olma vaadiyle insanların yine dolandırıldığını e, gör, görüyoruz, duyduk. E, telefonda kendisini arayan, kendisini hakim ya da savcı diye tanıtan kişiye kolayca aldanabiliyor. Kendisi herhangi bir terör örgütüyle herhangi bir suç e, ilişkisinde bulunmasa dahi e, maalesef ki hukuka güvenmediği için e, karşıdaki işte senin oğlun, senin baban, sen bir soruşturmada adınız geçiyor. Şu kadar parayı verirseniz biz sizi soruşturma dosyasından çıkaracağız vaadine inanabiliyor. E, bu biraz daha insanların hukuka olan güvensizliğinden kaynaklanıyor diyebiliriz yani. Vatandaşlara uyarımız şu: bir kamu görevlisi, bir savcı, bir polis, bir jandarma hiçbir soruşturma dosyasından senin adını silemez. Bir defa bu ihtimale binaen birisi sizden para istiyorsa yalan söylüyordur. Bunu e, vatandaşımızın aklından çıkarmaması gerekiyor. Hiçbir kamu görevlisi para karşılığında sizin veya yakınınızın dosyasını işlemden kaldıramaz.